Evet, yine en sevdiğim yerdeyim, modanın içindeyim. İlkbahar yaz koleksiyonlarında neler var bakıyorum ya, şimdi de sizi gezdiriyorum. Hadi. Berrin Hanımcığım, nasılsınız?
Merhaba.
İyi misiniz? Ah, nefis, rengarenk, bayıldım. Hadi gelin beni gezdirin.
Teşekkürler. Şifon kumaş, siyah beyaz ve zebra. Aksesuarlarıyla birlikte favorilerimizden çok var. Danteller, tüller, uçuşan kumaşlar.
Evet. Mesela şu hayat kurtaran bir parça, değil mi? Birçok şeyle böyle kullanırsınız ama bunu birçok şeyle kullanırsınız.
Ve o, evet, evet,
Tavsiye ediyorum hanımlar, bunlardan birer tane gardıropta olsun.
kesinlikle.
Şöyle. Wow.
Dantel ve saten.
Evet. Ay, bunun ceketi de varmış. Bir dakika. Çok güzel. Çok çok güzel. Şimdi şu yeşillere gidelim Berrin Hanımcığım.
Evet.
Mesela yine işte. Bunlar böyle giy çık hikayeler.
Giyecek ve örme kumaş çok rahat.
Müthiş. Oh, yıka, yıka da çık.
Evet, yıka yıka giy.
Çok iyi, çok iyi.
Giy giy çık.
Berrin Hanımcığım, bu kumaşları falan her şeyi siz mi seçiyorsunuz?
Evet, her şey. Her şey benim ellerimden çıkıyor.
Kumaş sizin için harika. Bu tasarımcılarımız için bu kumaş olayları çok çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Neye göre seçiyorsunuz kumaşları?
Doğal olmasına dikkat ediyorum. En önemlisi uzun süreli kullanılıyor olmasına dikkat ediyorum.
Yıkanabilir, ütü vesaire derken.
Bizim zaten koleksiyonumuzun geneli uzun ömürlü ve kaliteli kumaşlardan oluşuyor. En önemsediğim konu kaliteli ürünü, evet, oluşturmak, evet.
Uzun zaman giyilsin. Bunların modası da geçmez ki. Yani öyle parçalar gördüm ki.
Uzun süreli kullanılabiliyor, evet.
Evet, bunların yani modası geçmez. Bunu kullanırsın 20 sene, 30 sene. Vallahi kullanırsın. Çok çok güzel.
Bizim de doğaya katkımız bu böyle oluyor.
Evet.
Uzun ömürlü giysiler.
Evet, bak bu da bunun altı. Bunu da şöyle yaparsam.
Evet.
Böyle hepsi doğal kumaşlar.
Bu pardüse mi? Çok güzel. Ne bu, pardüse mi?
Evet, trench coat.
Evet, şimdi yağmurlar yağıyor, hafif serin oluyor akşamları falan. Tam değil mi bu?
Evet, havalar belli olmuyor. Bir sıcak oluyor, <laughs> bir serin oluyor.
Belli, sağ solu belli değil, evet. Evet.
Kurtarıcı parçalardan biri.
Şimdi gelelim bu sarımtıraklara. Yine bu sezon çok moda.
Evet, evet.
Ne yapacağız? Herkese de yakışmaz bu renk ama bu tonu çok güzel olmuş.
Size yakıştı. Demek ki esmerlere yakışabiliyor.
Teşekkür ederim. Yani tonu çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok iyi yakalamışsınız. Harika. Böyle koydum. Berin Hanımcığım, şimdi size şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir sürpriz yapacağım. Bu ortadaki masanızın üstüne 5 tane look hazırlayacağım.
Hı hı.
Bakalım hangileri olacak ve siz bakalım ne düşüneceksiniz. İzleyenlerime önerilerde bulunmuş olacağım.
Hadi bakalım. <laughs>
Hanımlar, işte merakla beklenen an sizin için seçtim. Her yaştan kadının giyebileceği kostümler. Bakın bakalım neymiş. Şimdi ben şöyle bir elbise seçtim. Bakın renklerine. İsterseniz bunu bir stilettoyla çakın. Olmadı sandaletle. Nasıl? Devam edelim. Ben pembeci değilimdir. Bu sene çok moda ama çok böyle tiril tiril değil mi? Giy çık. Ayağına terliğini giy ve çık. Evet, bunlar tabii Banuca renkler. Şu balon eteğin güzelliği, şu sırtının güzelliği. Çok şık değil mi? Tabii ben bunu sandaletle giyerim, babetle giyerim. Siz neyle giyersiniz? Şimdi kesin stiletto ile giyeceğim bir look göstereceğim size. Bakın bunun altına sivri topuk stilettonuzu giyin. Ama önü de sivri olsun, olur mu? Bu konu çok önemli. Önü sivri bir stiletto istiyorum bunun altına. Elime de çantamı ister büyük ister küçük alıyorum ve gidiyorum. Ve nasıl? Çok güzel değil mi hanımlar? Bunu da lütfen stiletto ile giyin ama çok da güzel bir şık terlikle de önerebilirim yaz olduğu için. Eğer gece bir yere gidiyorsak bunu da sivri uçlu bir stilettoyla kullanalım.